KanaLımıza destek olmak için lütfen abone olup beğen butonuna basınız. Bu bölümde Yalnız Kurt hakkında güncel bilgileri sizlerle paylaşacağız. Yalnız Kurt dizisi nedir? Bir Osman Sınav yapımı olan dizi Yalnız Kurt, Sinegraf imzalı, ilk bölümü Ocak ayında yayımlanacak olan, başrollerinde Hasan Denizyaran, Cihan Ünal ve Damla Colbay'ın yer aldığı Türk yapımı aksiyon ve dram türündeki televizyon dizisi. Dizi, Golyat'a karşı verilen mücadelenin destansı hikayesini ekrana taşıyor. Peki Yalnız Kurdun anlamı nedir? Yalnız kurt ya da yalnız savaşçı, herhangi bir emir komuta zincirine, bir gruba ya da örgüte bağlı olmaksızın faaliyet gösteren, eylemleri gerçekleştiren ya da hazırlanan kişiye denir. Öyleyse Golyat ne demek? Golyat kelimesinin farklı anlamları vardır. Birçok toplum ve dinde geçen Golyat kelimesi kimi kaynaklara göre peygamberlerin mücadele ettiği bir dev anlamına gelmektedir. Talut ya da Golyat, milattan önce 11. yüzyılda yaşadığına inanılan Tanah, Eski Ahit ve Kur'an'da bahsi geçen savaşçı dev. İsrail Krallığı'nın gelecekteki hükümdarı Davut Peygamber ile yaptığı ve kaybettiği düello ile bilinir. Yalnız Kurt dizisi oyuncuları kimlerdir? Yalnız Kurt dizisi için Kenan İmirzalıoğlu, Oktay Kaynarca gibi ünlü isimler anılsa da bu kişilerin diziye dahil olup olmayacağı henüz bilinmemektedir. Aksiyon dozu yüksek bölüm tanıtımlarıyla büyük ilgi gören, afişiyle merak uyandıran dizinin oyuncu kadrosunda Cihan Ünal, Hasan Denizyaran, Damla Colbay, Murat Han ve Polat Bilgin gibi birbirinden başarılı isimler yer alıyor. Yalnız Kurt dizisi ne zaman başlıyor? Dizi, 28 Ocak'ta yayın hayatına merhaba diyecek. ATV'nin merakla beklenen yeni dizisi Yalnız Kurt için nefesler tutuldu. Bir önceki kanalımız telif hak talepleri doğrultusunda kapatılmıştır. Kısa da olsa yorum yazarsanız memnun oluruz. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler.